Merhaba canlar, bu videonun konusu kulaklar. Bir insanın kulağına bakarak ne edinebiliriz ya? Nasıl bir bilgi alabiliriz ki? O insanın karakteri hakkında ve videomuz başlasın. Kulaklar denge ve konuşma ve dinleme kapasitesiyle alakalıdırlar. Kulaklar etkileme ve etkilenme düzeyini gösterir. Bağımsızlık isteği, gerçekçilik dengesi verileri, verileri algılama ve kabul etme seçimleri gibi birçok bu kişinin bu anlamlardaki karakteri hakkında bize ön izlenim elde edeceğiz. Büyük kulaklar cesur, barışçıl ve dışsal ve insancıldırlar. Kepçe kulaklar cesur, dengeli, duygularına hakim olan insanlardır. Gevşek kulak memesi acıya dayanamamaya ifade eder. Benimki öyle mi ya? Çünkü ben de acıya dayanamıyorum çok. <laughs> Üçgen şekilli kulak memesi lider duygularına hakim olan demek. Başa yapışık kulak kulaklar kuralcıdırlar, standartçı ve ön sezileri güçlüdür. Kulaklar kaşlardan aşağıda ise kuralcıdır, standartçıdır ve ön sezileri de güçlüdür. Bu güçlü olabiliyor bu insanların. Kulaklar kaşlardan aşağıda ise uzun dönemli ve mantıklı planlar yapan, iyi bir dinleyici, sabırlı, acil fikirleri yürütebilmesinden hoşlanmazlar. Kulakta perçin varsa şimdiki zamanı sevmiyor demektir. Falcılar bunu çok kullanır. Perçin yukarıda ise hayalci, hayal aşağıda ise pişman ve travmatik olayları düşünen genelde karakterler olabiliyorlar. Kadınlarda küçük kulaklar içe dönük, depresif ve duygusal. Erkeklerde küçük kulak ise hiççilik ve kurnazlık. Hiççilik güzelmiş aslında, hiç. Hiççilik. Ben de bir hiç olmak isterdim. Kulaklar küçükse içsel karakterli olabileceği anlamlarını yorumluyoruz. Bir insanın kulaklarına bakınca genelde böyle bir karakterde olabileceği anlamlarını düşünüyor olacağız, yorumluyor olacağız. Bunlar tamamen profesyonel ön yargılı bilgiler. Daha fazlası için beni takip etmeyi unutmayın. Kalın sağlıcakla.